Üst yüzeyi A B C D ikizkenar yamuğu biçiminde olan dört beton blok bir havuzun dört tarafına yerleştirilecektir. Yani şu beton bloğumuz, bu da üstten görünümü. Beton bloklardan birinin üstten görünümü şekil ikide, K L M N havuzu ve dört beton bloğun üstten görünümü ise şekil üçte verilmiş. Uzunlukları söylemiş bize. Alan A B C D. Buranın alanı beş birim kareymiş. E, bizde ne istiyor? Şekil üçteki en uzak iki nokta arasındaki uzaklığı istiyor. Şimdi önce şurayı bir düzenleyelim mi? Şuradan bir dik gelelim. Değil mi? Şu beşi silelim artık. Kalabalık etmesin. Burası bir. Burada bir malumunuz. Aynı şekilde buradan da gelsek. Bura bir, burada bir. Buraya x desek burada x. Neydi yamuğun alanı? Alt taban x artı iki artı üst taban x çarpı yükseklik bölü iki eşittir kaç olacakmış? beş. O zaman iki x artı iki eşittir ondan. iki x sekizden x kaç gelecek arkadaşlar? dört. Ha, demek ki şuralarda dört dört imiş. O zaman bu yamuğumuzun üst kenarı dört, alt kenarı altı. Yükseklik de bir. Peki en uzak iki köşe neresidir? Şu çaprazlama iki köşedir, doğru mu? Buradan buraya en uzak iki köşe olur. Ya da isterseniz buradan buraya, değil mi? Ya da buradan buraya, fark etmez. En uzak iki köşe bu çaprazlama olan iki köşe. O zaman benim bunu hesaplamam lazım. E, hesaplarız. Uzunlukları bulduk zaten. Şurası kaçtı? Kök iki idi. Bunları yazalım. Şura dörttü. Bura kök iki. Bura dört. Pardon. Ee, burası da kök iki. Bura dört. Bura kök iki. Burası kök iki. Şimdi ne yapacağız? Şuradan aşağıya bir dik geleceğiz, değil mi? Tam nereye oturacak? Bu köşeye. Çünkü köşeden köşeye gidiyor. Burası doksan. Peki şurası kaç derece arkadaşlar? kırk beş, doksan, kırk beş, doksan, kırk beş. Şöyle renk değiştirelim. O zaman şuralarda bir bir geldi mi? Peki burası bir, burası bir, burası bir. Şimdi şurayı hesaplamaya çalışalım. E orayı biliyoruz zaten, hesaplamıştık altı. O zaman bura altı ise burada altı. Ha bakın şu kenar kaç geldi şimdi? sekiz. E burası, burası zaten dörttü. E Pisagor'u görüyorsunuz değil mi? Artık burada Pisagor yaparak şu en uzak iki köşe arasındaki uzaklığı bulmuş oluruz. sekiz, dört, Pisagor yaparsak kaç gelecek? dört kök beş. Cevabımız C şıkkı. Yukarıda ikizkenar yamuk şeklinde bir karton gösterilmiştir. Bu ikizkenar yamuktan dört tanesi birer kenarı çakışacak şekilde aşağıdaki gibi yapıştırılarak bir dikdörtgen levha üzerine yapıştırılmıştır. Dikdörtgen levhada A D'nin A B'ye oranı iki kök üç bölü yedi olduğuna göre dikdörtgen levhanın bir dikdörtgen levhanın alanı bir ikizkenar yamuğun alanının kaç katıdır diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şu oranı bir yazalım. A D iki kök üç iken A B kaçmış? yedi. Hocam iki kök üç x yedi x demeniz gerekmez mi? Gerekmez. Niye? En sonunda oran soruyor ya gene. Bu bunun kaç katıdır demek? Oran demek. E, oranladığım zaman o x'ler gitmeyecek mi? E, dolayısıyla baştan yazmam hiç x'lerle uğraşmaz değil mi? O zaman burası iki kök üç ise hop burası kök üç. Burası ne olacak? Kök üç. Çünkü bunlar eş yamuklar. Peki şurası kaç? altmış mı? Ha, altmışın karşısı kök üç ise otuzun karşısı kaç gelecek arkadaşlar? bir. Bakın burayı bulduk bir. Yani aynı şekilde buradan bir dik gelsem burada bir olur mu? O zaman buraya x desem burası ne olur? X. E şimdi yan tarafa taşıyalım. Burası ne oldu bakın? X artı iki. Burası x. Peki şurası kaç? bir. Şimdi dikkat. X iki x artı üç eşittir yedi. Buradan x kaç gelecek arkadaşlar? iki gelecektir. Şimdi x'i iki bulduktan sonra artık yamuğun alanını hesaplarız değil mi? Şöyle yamuğumuzu şöyle çizeyim ben şöyle kenara. Hangi yamuğu çizdim? Şu iki numaralı yamuğu bakın. X iki ise bura kaç oldu? dört. X iki ise burası kaç oldu arkadaşlar? iki. Yükseklikte zaten kaçtı? Kök üç. O zaman yamuğun alanı çıktı. Alt taban artı üst taban altı çarpı yükseklik kök üç bölü ikiden kaç geldi? üç kök üç. Evet, bulduk. üç kök üç yamuğun alanı. Peki dikdörtgenin alanını bulalım şimdi. E, dikdörtgenin alanı da zaten iki kök üç çarpı yedi. Dikkat edin, kök üçler gitti. O zaman aradığımız cevap üç bölü on dört gelecektir. Ama bize dikdörtgenin ikizkenar yamuğun alanını soruyormuş. Ben ters yazmışım. O zaman üç bölü on dört değil, on dört bölü üç cevabımız D şıkkı. A B C D yamuğu B köşesi etrafında ok yönünde döndürülerek B, C üssü, D üssü, A üssü yamuğu elde ediliyor. A B on dört, B C altı, D C dört, A D sekiz santim olduğuna göre A üssü noktasının D doğrusuna uzaklığı kaç santimdir demiş. Şimdi B C kaç? altı. O zaman burada kaç olacak arkadaşlar? altı. Peki şurası kaç? dört. Burası kaç? sekiz. Şurası da on dört. Doğru mu? Şimdi bakın ne yapalım? Şuradan bir tane paralel çizelim mi? Ne diyorduk? Köşede özel bir açı yoksa dik gelmeyin. Paralel çizin diyorduk değil mi? O zaman burada da aynısını yapıyorum. Burada dört ise burada dört. Burası sekiz ise burada sekiz. Tamamı on dörttü. Buraya ne kaldı? on. Ha, bakın dikkat. altı, sekiz, on geldi. Demek ki burası doksan derece. Şimdi bakın buradan bir güzellik gelecek gibi sanki. Ne istiyordu bizden? A üssü noktasının D doğrusuna uzaklığı. Yani benden şu kırmızı çizgiyi hesaplamamı istiyorum. Zaten şuraya kadar sekiz. Şu aşağı minik yeri D üssü H'ı bulursam soru biter. Peki uzaklık deyince ne anlıyorduk zaten? Dik uzaklık değil mi? O zaman burası doksan. Şimdi bakın şu dik üçgenle bu dik üçgen sanki benzer olacak gibi bir his var içimde.
Ben şuraya alfa dersem. Paralel çizmiştik ya, yöndeş açıdan burada alfa olur mu? Peki buraya da beta diyelim. Alfa beta ne gelecek? doksan. Şimdi bu beta kim? Altının bulunduğu köşedeki açı değil mi? Yani şurası. O zaman burası beta. Peki burası beta olduğuna göre arkadaşlar şurası alfa malumunuz. Alfa beta doksan. Peki bura alfa ise o burada alfa olmaz mı? Yöndeş açı. E bura alfa ise buradan oldu beta. Ya da bura beta ise direkt buraya da beta diyebilirdik. Ha, şimdi bakın şu kırmızı üçgenin açıları alfa beta doksan. E, şu kırmızı üçgenin açıları o da alfa beta doksan. O zaman bu ikisi benzer. Soru bitti. doksan kaça bakıyor? ona. doksan kaça bakıyor? dörde. Bana ne lazım? Şurası değil mi? Yani beta'nın karşısı. Beta kime bakıyor? sekize. Beta kime bakıyor? D üssü H'a. İçler dışlar yapalım. otuz iki bölü on yani üç nokta iki eşittir D üssü H gelecek mi? Demek ki burası da üç nokta iki. Yalnız bana tamamını soruyor. sekiz artı üç nokta iki on bir nokta iki. Cevabımız D şıkkı. Sedat yüksekliği dokuz birim, alanı altmış üç birim kare olan dik yamuk biçimindeki karton ile alanı otuz altı birim kare olan kare biçimindeki karton aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi iki kenarı çakışacak biçimde üst üste koyuyor. Şurada olduğu gibi. Şimdi karenin alanı kaç vermiş? otuz altı. O zaman bir kenarı kaç olacak? altı değil mi? Neydi karenin alanı? Bir kenarı A ise alan A kareydi. A kare otuz altıdan A altı geldi. Şimdi buraya aktaralım. Demek ki bura altı, bura altı, bura altı, bura altı. Şu yükseklik dokuzdu. O zaman buraya ne kaldı arkadaşlar? üç. Ne yapacağız? Benzerlik yazacağız değil mi? Nasıl yapalım? Bakın şöyle bir şey yapalım. Şuradan gelsem şu altıyı sileyim. Kalabalık etmesin. Şuradan bir dik gelsem. Burası üç ise burada üç olur mu? Şimdi bakın dikkat. doksan alfa beta. doksan bura beta ise bura alfa. doksan alfa beta. Bakın şu üçgenle bu üçgen artık ne oldu? Benzer. Alfa kaça bakıyor? altıya. Alfa kaça bakıyor? üçe. Ha, bire iki. O zaman şöyle yapalım. Bakın şu x'i iki x yapalım. O zaman bura iki x ise burası ne olur? X olur değil mi? Alfa altıya, alfa üçe, beta iki x'e, beta x'e. Buranın tamamı altı idi. X'i buradaysa bura altı eksi x. Yani burası da altı eksi x. Ha, soru bitti. Büyük yamuğun alanı vermişti ya bana altmış üçte. Soru bitti. Alt taban artı üst taban. Yani altı eksi x artı altı artı iki x çarpı yükseklik dokuz bölü iki. Şurası altı. Eşittir altmış üç. Sadeleştir. yedi. İçler dışlar yap. Eşittir on dört. Peki bura ne oluyor? altı altı on iki artı artı iki x eksi x artı x. Ha, x buradan ne geldi? iki. Aman ha, gaza gelip de ikiyi işaretlemeyin. Biz burayı iki x yapmıştık değil mi? Yani aradığımız cevap x yerine iki yazarsak dört. Cevabımız D şıkkı.
Dik yamuğumuz var. Sarı bölgelerin alanları birbirine eşitmiş. Altıları ikiyi dördü vermiş. Bizden A F D üçgenin alanıyla F G E üçgenin alanının farkını istiyor. Şimdi şunun alanına A dersek burası da ne olacak arkadaşlar? A. O zaman şuna B diyelim. Buna da C diyelim. Benden ne istiyor? C eksi B'yi. Hatırlıyor musunuz? Buna benzer daha önce de sorular çıkmıştı karşımıza. Size şöyle bir şey demiştik. Geometride kolay kolay iki alanın farkını şunun için sormazlar demiştik. Şunun için. Neydi o? Birinin alanını bulurum. Sonra diğerinin alanını bulurum. İkisini birbirinden çıkartırım. Bunun için sormazlar değil mi? Peki niye sorarlar o zaman? Bu ikisinin farkı, yani alanlar farkı kendiliğinden çıkıyordur. Onun için sorarlar arkadaşlar. E bakalım burada da çıkacak mı? Şimdi bizden ne istiyor? C eksi B. Onu elde etmeye çalışacağız. Şimdi dik yamuğumuz var. Bize verilen eşitlikler var, uzunluklar var. Buradan farkı yakalamaya çalışacağız. Şimdi önce şu A artı B'yi bu bulabilir miyiz? Bakalım. A artı B'yi buluruz tabii. Niye bulamıyorum? İşte şuradan çıkar. Burada bir dik üçgen var değil mi? Ben buraya x desem dik üçgenin alanı ne olur? Dik kenarların çarpımının yarısı, yani dört çarpı x artı altı bölü iki. Peki birisi çıkıp bana dese ki hocam sen A artı B'yi oradan buldun da ben buradan bulmak istiyorum dese bir zararı var mı? Yok. Hadi bir de buradan bulalım. Dik kenarların çarpımının yarısı, yani altı çarpı iki artı x bölü iki. E, A artı B artı B birbirine eşit. İkiler gitti mi? Hatta şunları da sadeleştirelim ikiye üç diye. Sonra içeriye dağıtalım. iki x artı on iki eşittir altı artı üç x. Bunu bu tarafa at altı, bunu bu tarafa at x. Ha, demek ki x kaçmış arkadaşlar? altı. Artık x'i bulduk. altı diye. Şimdi bize ne lazımdı? C eksi B lazımdı. E o zaman A artı B'yi bir de sayısal olarak bulalım. O zaman A artı B neye eşitmiş arkadaşlar? Şurası kaç oldu? on iki. Burası kaç? dört. on iki çarpı dört kırk sekiz. Yarısı yirmi dört. Peki A artı C'yi bulabilir miyim? E onu da bulurum. Nasıl bulacağız hocam A artı C'yi? E tüm yamuğun alanından. Bakın şu A artı B'yi biraz önce bulmuştuk. Çıkartırsak geri A artı C kalmaz mı? Ha, tüm yamuğun alanı ne? Alt taban artı üst taban on. Çarpı yükseklik on dört bölü iki. Yani kaç geliyor? yetmiş. E bu yetmiş tüm alandan A artı B, yani şunu çıkartırsak yirmi dördü. Geriye ne kalır? kırk altı. O da A artı C. Şimdi benden C eksi B istiyordu. E alttaki arkadaşı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak soru bitti. A'lar gitti mi? C eksi B eşittir kırk altı eksi yirmi dört yirmi iki. Cevabımız A şıkkı.
Üst yüzeyinin genişliği altmış santim olan ve üst köşelerinden açılabilen bir tabure yere konulduğunda ikizkenar yamuk biçiminde bir görüntü oluşturmaktadır. Taburenin üzerine bir ağırlık yerleştirildiğinde de bir ikizkenar yamuk görüntüsü oluşmakta ve üst yüzeyin yere uzaklığı on santim kısalıp taburenin yere temas eden noktalar arasındaki uzaklık kırk santim artmaktadır. Ha, biraz değişik bir soru ya. Ne diyor şimdi, bir daha bakalım şuraya. Yere temas eden uzaklık, şu ayaklar arasındaki uzaklık, buraya x dersek üzerine ağırlık koyunca birazcık açılıyor. kırk santim kadar, x artı kırk oluyor. Peki bu durumda yükseklik h iken, şöyle köşeden gelelim, yüksekliğimizi h iken bu durumda da ne oluyormuş? on santim kısalıyormuş, h eksi on oluyormuş. E tamam, neyi soruyor buna? Buna göre ilk durumda verilen taburenin yere temas eden noktalar arasındaki uzaklık yani x, taburenin yüksekliğinden yani h'tan ne kadar fazladır? Yani benden x eksi h'ı istiyor. Peki şurası altmış ise burada altmış. Orada bir değişiklik yok değil mi? E, ikizkenar yamuk ya bu. Klasik hareketimizi yapalım. Neydi ikizkenar yamukta klasik hareket arkadaşlar? Köşelerden aşağıya bir dik geliyorduk değil mi? Burası altmış ise burada altmış. Geriye ne kaldı? X eksi altmış. O zaman burası x eksi altmış bölü iki oluyordu değil mi? Yani şey burada da yapalım. Hadi buradan aşağıya bir dik gelelim. Burası altmış. O zaman geriye ne kaldı? X artı kırk eksi altmış. Yani x eksi yirmi. ikiye bölelim. X eksi yirmi bölü iki. Buraya ve buraya. E şimdi bakın şu kenarlarda bir değişiklik yok değil mi? Uzunlukları aynı. Ha, o zaman şurada bir Pisagor yazarım. Burada bir Pisagor yazarım. Birbirine eşitlerim. Sonra bunun çıkması için de dua ederim. Yapacak bir şey yok. Şu an yapabileceğimiz en mantıklı hareket o geliyor. Hadi yapalım. Şu ilk durumda arkadaşlar Pisagor'u yazıyorum. H kare artı x eksi altmışın karesi bölü iki idi ya, bölü ikinin de karesi dört. Eşittir. Şimdi bunun karekökünü almama gerek yok. Çünkü biraz sonra buraya da Pisagor yazacağım. Orada da karekök almayacağım. Birbirine eşit olacak. Şimdi buraya yazıyorum Pisagor. H eksi onun karesi eşitçi artı x eksi yirminin karesi bölü ikinin karesi. Yani ikinin karesi dediğimiz şey de kaç? dört. Ha, şimdi burayı açıp düzenleyeceğiz. Her tarafı bir dört ile çarpalım mı? Ne geliyor burası? dört h kare artı dört ile çarpınca bu gitti. Geri x eksi altmışın karesi kaldı. Yani x kare eksi yüz yirmi x artı üç bin altı yüz eşittir. Şimdi burayı açıyorum. H kare eksi yirmi h artı yüz değil mi? dört ile çarpmıştık değil mi burayı? Ha pardon. Şurayı hemen düzenleyelim. dört ile çarparsam burası ne olur? dört h kare eksi yirmi h dört ile çarptım. Eksi seksen h artı yüz dört ile çarptım artı dört yüz. Peki burayı dört ile çarpınca bu gitti. Burada ne kaldı arkadaşlar?
Şöyle bir şey yapabiliyoruz mu acaba? Yapabiliyormuşuz. Burada ne kaldı? X kare eksi kırk x artı dört yüz. Hevesim kursamda kaldı. Sonrasına yazılmıyormuş. Tamam, şöyle yazdık. Şimdi bakın birbirini götüren şeyler var değil mi? Ne biçim soru bu? dört h kareler gitti. X kareler gitti. Burada ne kaldı? Eksi yüz yirmi x artı üç bin altı yüz. Peki burada ne kaldı? Eksi seksen h e, eksi kırk x dört yüz dört yüz sekiz yüz. Ne yapalım? Ee, bu vatandaşı şu tarafa atalım değil mi? Bunu da bu tarafa atalım. üç bin altı yüzden sekiz yüz çıktı. iki bin sekiz yüz eşittir. Ne geliyor arkadaşlar? Bunu bu tarafa atarsak seksen x eksi seksen h. Ha, her tarafı seksene bölün. iki bin sekiz yüz bölü seksen eşittir x eksi h. Tesadüfe bakın. Biz de neyi arıyorduk zaten? Şunu eski haline getirelim. X eksi h'ı arıyorduk değil mi? E bitti. Sıfırlar gitti. iki yüz seksen bölü sekiz. Ne geliyor arkadaşlar? Kaç kere var burada? üç kere var. yirmi dört. Geriye kaldı kırk. O da beş kere var. Demek ki x eksi h otuz beş. Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz. Ya böyle soru mu olur? Evet, haklısınız. Birazcık eziyet bir soru. Fakat hani size her zaman diyorduk. Bazı sorular matematik sorusudur. Geometri gibi gözükür ama matematik sorusudur. Oturup uzun uzun denklem çözmeniz gerekebilir. Bu gibi durumlarda erinmeyin, yapın. Gittiğiniz yolun doğruluğundan eminseniz asla durmayın arkadaşlar. O gıcık gıcık işlemleri yapın. X eksi h'ı soruyorsa adam, bunun büyük ihtimalle sebebi x'i bul, h'ı bul, ikisini birbirinden çıkar diye değildir. Yani öyle de olabilir ama genelde değildir. Peki niyedir? Çünkü x eksi h sorunun sonunda kendiliğinden geliyordur. Onun için soruyordur arkadaşlar. Evet, soru esasında güzel bir soru. Hem içerisinde matematik var hem de güzel bir geometri var. Burada neyi bileceksiniz? Şu çubuğu bu vaziyetten bu vaziyete getirmeniz uzunluğunu değiştirmez. İki tarafta Pisagor yapıp eşitlerseniz çubuğun uzunluğunu bulursunuz. O mantığa dikkat etmek lazım. Sonrası dediğim gibi matematik, yapacak bir şey yok. Evet, aradığımız cevap otuz beş B şıkkı.